Merhaba arkadaşlar, ben İlknur. Sen EVDEKAL Biz Sana Masal Okuruz adlı çalışmamızın bu haftaki bölümünü ben seslendirmeye çalışacağım. Sizler için Asmanın Öyküsü adlı masalı seçtim. Umarım beni keyifle dinlersiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Asmanın Öyküsü. Bir zamanlar bir tarlanın kenarında yemyeşil yapraklı bir bitki yaşarmış. Gün boyu tarlada çalışan çiftçileri seyreder, onların güneşin altında terlediğini görür, üzülürmüş. Hiç olmazsa dinlenmek, yemek yemek için gölge bir yerleri olsaydı. Şu dört sırığın üstüne koydukları dallar hiç gölge vermiyor ki diye içlendikçe içlenirmiş. Hele yazın çiftçilerin hali daha da kötü olunca, güneş iyiden iyiye çevreyi yakmaya başlayınca yeşil yapraklı bitki kararını vermiş. Bütün gücümü toplayıp şu sırığa asılmaya, tırmanmaya çalışacağım. Eğer bu işi becerirsem yapraklarım onları güneşten korur demiş. Dediğini de hemen yapmaya başlamış. Üstünde kuru dallar olan sırıklar önce bitkinin gövdelerine sarılmasından bir şey anlamamışlar. Ama onun çiftçileri güneşten korumak için bu işe giriştiğini anlayınca dört bir yandan ona destek vermeye çalışmışlar. Dayan, asıl, iyice asıl. Bu işi becerirsen, bize iyice sarılabilirsen sana asma diyeceğiz. Dayan asma kardeş, asıl asma kardeş diye bağırışıyorlarmış. Asma sonunda başarmış. Yemyeşil yapraklarını iyice sermiş sırıkların üstüne. Çiftçiler ertesi gün tarlaya gelip de kuru dallarla kaplı çardağın yerinde güzel, gölge veren yemyeşil bir çardak görünce sevinçlerinden daha hızlı çalışmaya başlamışlar. Asma da yapraklarını parlatıp seyretmiş onları. Hele altına gelip oturunca çiftçiler, "Oh, burası ne güzel. Gölge dediğin böyle olur. Bu bitki nasıl da asıldı acaba buraya? Adı ne ki?" demişler. İçlerinden biri, "Bu bitkiye asma diyelim. Baksanıza filizleriyle nasıl asılmış her yana" demiş. Sonra da arkadaşlarına dönüp "Bir bardak su verin de içeyim. İçim yandı" diye seslenmiş. Ama gelin görün ki arkadaşları o gün su getirmeyi unutmuşlarmış. Ta köye gidip su getirmek de saatler alırmış tabii. Çiftçilerin o gün susuzluktan inleye inleye çalıştıklarını görünce Asma'nın bütün neşesi kaçmış. Yalnızca gölge vermekle olmuyor. Baksana, zavallılar susuzluktan neredeyse ölecekler. Buna da bir çare bulayım. Şimdi şöyle suyun yerini tutacak bir şey olsaydı diye düşüncelere dalmış Asma.
Ama sonra birden yüzü aydınlanmış. Benim meyvelerim var ya, onlar pekala su yerine geçebilir. Ama ne yapsam da çiftçilere meyvelerimi göstersem? Hepsi küçük top gibi. Üstelik renkleri de yapraklarım gibi yeşilimsi. Asmacık yine düşünceye dalmış. Aklını kullanan herkes gibi sonunda bulmuş çareyi. Minicik toplar halindeki meyvelerini aşağı doğru uzattığı bir filizin üstüne salkım şeklinde dizmiş. Aşağı doğru sarkıtmış. Bir daha da salkımlar hazırlamış. Şimdi asmanın üstünde salkım şeklinde bir sürü üzüm sallanıyormuş. Soluk almak için asma çardağın yanına gelen çiftçilerden biri sırt üstü yere uzanınca şaşkınlıktan ağzı bir karış açık kalmış. Arkadaşlar şuraya bakın. Bu asmanın aşağı doğru sarkan meyvelerine bir bakın. Ne de sulu sulu görünüşleri var diye bağırmasıyla hepsinin üzümleri avuç avuç yemesi bir olmuş. Asma artık mutluymuş. Bu çalışkan insanları hem güneşten koruyor hem üzümleriyle susuzluklarını gideriyormuş. Gece Asma'nın gözleri kapanırken yararlı olmak çok güzel bir şey diye mırıldandığını duymuş Ağustos böceği. Sonra da sazını alıp sabaha değin onlara en güzel şarkılarını söylemiş. Evet arkadaşlar, hikayemizin burada sonuna geldik. Tekrar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, evde kalın, sağlıcakla kalın.